Elektronik atık nedirle başlayalım. E-atık kısaltması çok kısa bir tanımla kullanım ömrünü tamamlamış, artık kullanılamayan cihazlar demek oluyor. Aydınlatma ürünlerini biliyorsunuz. Sensörlü lambalar falan var artık. Akıllı sistemler kurulmaya başladı. Bunların hepsi elektronik içeriyor. Küçük ev aletlerini biliyorsunuz. Kontrol aletleri, ısı kontrollerinden bahsediyor. Böyle salonlarda oluyor ya mesela diyorsunuz ki salon 24 derece olsun. Bu bir ısı kontrol aletidir. Bunların hepsi elektronik atık. Kurşun, civa, kadmiyum gibi ağır metaller içeriyor. Arabalarla, araçlarla geliyoruz, gidiyoruz. Onlar emisyonlar yayıyorlar. Dolayısıyla havayı kirletiyorlar. Bunlar böyle korkunç sayılar. Avrupa Birliği demiş 14.4 milyon piyasaya sürülmüş ve tabloda şunu söylüyor bize. 31 milyon, şimdi 62 milyon demiştik değil mi? Şöyle 31, 17, 14. Burada bir toplam var. 62 milyona ulaşıyor bu toplam. Bunun 31 milyon kilogram, bunun hepsi metal, 31'i. 17'si plastik ve 14'ü diğer materyaller diye ayırmışlar. Aslında burada müthiş bir kaynak koruma var. Yani keşke bunların hepsini biz geri dönüşüme sokabilsek de işte 31 milyon kilogram metali tekrardan üretmek zorunda kalmasak. Ama biz bilinçli vatandaşlarız. Elektronik atığımızı biriktiririz. Nereye koyacağız diyorsanız bu otobüslere getirebilirsiniz. Bakarsınız duraklarınıza. Yolunuzun üstündeyse, evinize yakınsa buraya getirirsiniz. Ben de buradan alırım, onu geri dönüşüme gönderirim.